Konya ile devam ediyoruz sevgili izleyenler. 3 yıldır süren bir gelenekten bahsedeceğiz şimdi. Cuma günleri sabah namazı sonrası cemaate sıcak süt ikram ediliyor.
Burası Konya'nın en eski tarihi yerlerinden biri olan Kapı Camii. Camide cuma günü sabah namazdan sonra cemaati bir sürpriz bekliyor. Konya Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği cami avlusunda kurduğu mini standta cemaate sıcak süt ikram ediyor.
Vatandaş çok ciddi artık alıştı. Bu hacı amcalar, küçükler, herkes sıraya giriyor, sütünü alıyor ve ciddi dua aldığımıza da inanıyoruz.
Cami cemaati uygulamadan oldukça memnun.
Özellikle cuma sabahları çok kalabalık oluyor camimiz. Süt dağıtıyorlar. Çok da makbule geçiyor sabah sabah.
Burada biz halk olarak çok memnunuz. Hele kış günleri hiç kesintisiz bu cuma namazından sonra bu sütü almak, içmek. Biz teşekkür ediyoruz.